Geçmişimden utanıyorum. Zamanında birçok kişiye takip isteği gönderdim. Hepsi isteğimi bekletiyor. Bunları görüp nasıl geri alabilirim? Evet, hiçbir uygulama indirmeden bunu yapabileceğiniz bir yöntem var. Bunun için Instagram'dan ayarlara girip hesaplar merkezine tıklıyoruz. Daha sonra buradan bilgilerin ve izinlerini seçiyoruz. Ardından en üstten bilgileri dışa aktar diyoruz. Son olarak cihaza aktar seçeneğine tıkladığımızda böyle bir sayfa açılıyor. Buradaki bilgileri özelleştir seçeneğine tıkladığınızda birçok seçili başlık göreceksiniz. Bunların tamamını kaldırıp sadece takipçiler ve takip edilenler başlığını seçili halde bırakıp kaydet diyoruz. Son olarak tarih aralığını da her zaman olarak işaretleyip dışa aktarımı başlatıyoruz. Birkaç dakika içerisinde indirme tamamlandı şeklinde bir mesaj gelecek. Mesaj gelmese dahi bu sayfaya gelip buradan hazırlanan dosyayı telefona indiriyoruz. Dosyayı açtığınızda pending_follow adında bir klasör göreceksiniz. Instagram hesabınızı açtığınız günden bugüne kadar takip isteklerinizi bekleten tüm hesapları burada görebilirsiniz. İşin en güzel kısmı ise bu hesaplara tıkladığınızda sizi doğrudan o profile yönlendiriyor. Böylece takip isteklerinizi geri çekebilirsiniz. Bu tarz ipuçlarını seviyorsanız beni takip etmeyi unutmayın.